Zor günlerde karşı.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, Ankara'da yaşanan bombalı saldırıyı bir televizyon kanalına değerlendirdi. Başbakanın canlı bomba eylemcilerine ilişkin söylediği sözler sosyal medyada en çok konuşulan konu oldu. Canlı yayında intihar eylemi yapabilecek kişilerin listesinin ellerinde olduğunu söyleyen Başbakan Davutoğlu, canlı bomba eylemcilerinin eylem yapmadan tutuklanamayacağını şu sözlerle ifade etti.
Türkiye'de intihar eylemi yapabilecek kişilerin belli bir listesi şeyi dahi var. Takip ediyorsunuz ama bunun öyle bir eylemi gerçekleştirme anına kadar hukuk devleti olarak onu DHKPC bağlamında birçok şey isimler işte biliyorsunuz daha önceki bazı eylemciler önceden de biliniyordu. Fakat şey yaptığınızda bu sefer başka bir protestoyla karşılaşıyorsunuz.
Davutoğlu'nun bu konuşmasının ardından sosyal medyada adeta yer yerinden oynadı. Konuyla ilgili binlerce paylaşımın yapıldığı sosyal medyada Davutoğlu'na tepkiler gece boyunca sürdü.